Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için böyle temizlik ürünleri çekmek istedim. Evet bakalım yeni fiyatları ve güncel fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Çiçeğin markasının konsantre yumuşatıcıları var. Bunlar 1500 milimlik, fiyatları ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Sensitin çiçek buketi ve orkide ferahlığı var. Evet burada ise Yumoş sıvı deterjan var. Bunlar da 2220 milimlik, fiyatları ise 80 TL arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet bunlar böyle siyah ve renkliler için. Evet burada ise Dixie Bref var arkadaşlar. Bunlar da 5 litrelik yüzey temizleyici, fiyatı ise 50 TL. Yine Dixie Bref temizleyiciler var. Yüzey temizleyiciler. Bunlar da 2,5 litrelik, fiyatı ise 38 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet burada ise Vernel Sensitive var arkadaşlar. Bir de lavanta, taze lavanta, taze gül var. Bunlar da 1300 milimlik, fiyatları ise 43 TL, bilginiz olsun. Burada ise Vernel Max var. Bunlar da konsantre yumuşatıcılar. Bunlar da 1200 milimlik, fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Yumoş konsantre yumuşatıcılar var. Bunlar da 1440 milimlik, fiyatları ise 55 TL. Evet burada ise Peros markasının yumuşatıcıları var. Bunlar da 960 milimlik, fiyatları ise 22 TL. Böyle mavi orkide var. Bir de Yasemin çiçeği. Burada ise Peros markasının şöyle kiraz çiçeği ve lavanta bahçesi konsantre yumuşatıcılar var. Fiyatları ise 45 lira 50 kuruş. Çiçeğin markasının şöyle yumuşatıcıları var. Bu gül kokulu 3 litrelik, fiyatı ise 33 lira, 32 lira 50 kuruş. Persil sıvı deterjan var. Bunlar da 2145 litrelik arkadaşlar. Fiyatları ise 99 TL. Evet şöyle Persil kolar var arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde fiyatı ise 79 TL. Burada ise böyle Tursil sıvı deterjan var. Bunlar da 2860 milimlik, fiyatları ise 99 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet burada ise Fairy bulaşık deterjanı var. Bunlar da 1600 milimlik, fiyatları ise 85 TL. Evet burada ise Fairy losyonlu var. Bunda 2600 milimlik, fiyatı ise 70 TL. Burada ise Fairy 650 milimlik bulaşık deterjanları var. Fiyatları ise şu anda indirimdeler. 25 lira 50 kuruştan 21 TL'ye düşmüş. Burada ise Fairy losyon da var aynı şekilde. Bunlar da 750 milimlik, fiyatları ise 29 lira 35 kuruştan 22 TL'ye düşmüş. Burada ise Finish Quantum hepsi bir arada var. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar da 30 tabletlik, fiyatı ise 99 TL'den 65 TL'ye düşmüş. Burada ise Finish Quantum hepsi bir arada. Bunlar da 22'li, fiyatı ise 115 TL. Evet, burada ise Finish hepsi bir arada tabletleri var. Bunlar da 101 adet, fiyatı ise 150 TL. Evet, burada ise Bilit bulaşık makine tabletleri var. Bunlar da 50'li olarak satılıyor. Fiyatı 48 lira 50 kuruş. Burada ise Finish Shell var. Bu da 100 milim, 110 milimlik, fiyatı ise 90 TL. Evet, burada ise Bor var. Şöyle bulaşık deterjanı arkadaşlar. Bu da makine için jel olanı 820 gramlık, fiyatı ise 45 lira 65 kuruş. Fairy Platinum Plus hepsi bir arada tabletleri var. Evet, bunlar da 75'li, fiyatı 350 TL'den 245 TL'ye düşmüş. Evet, burada ise Fairy hepsi bir arada orijinal kapsül. Bunlar da yüzlü, fiyatı ise 117 TL. Burada ise Fairy bulaşık deterjan tabletleri var. Evet, bunlar da 50'li olarak satılıyor. Fiyatları ise 172 TL. Evet, burada ise Pril markasının bulaşık deterjanı var. Bunlar da 1100 milimlik, fiyat ise 41 TL. Viking markasının şöyle sıvı bulaşık deterjanı var. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş. Burada ise Mis markasının bulaşık deterjanları var. Evet, bunlar da 1 litrelik, fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Çiçeğin markasının bulaşık deterjanları var. Bunlar da 750 milimlik, fiyatları ise 15 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Pril bulaşık deterjanları var. Bunlar da 4 litrelik, pardon 4 kilo, fiyatı ise 94 TL'den 75 TL'ye düşmüş. Çiçeğin markasının bulaşık deterjanları var. Bunlar da 4 kilo, fiyatı 46 lira 50 kuruş. Vernel yumuşatıcılar var. Bunlar da 5 litrelik, fiyatı ise 65 lira. Burada ise Bingo'nun yumuşatıcılar var arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde 5 litrelik, fiyatı ise 65 TL. Burada ise Vernel gülün büyüsü var. Bunlar da böyle 3 litrelik, fiyatları ise 43 lira 50 kuruş. Perwoll sıvı deterjanlar var. Bunlar da böyle 3 litrelik oluyor. Renkliler ve siyahlar için fiyatları ise 99 TL. Evet, burada ise Bingo sıvı deterjan var. Bunlar da böyle 4 litrelik, tüm renkler ve renkli olanlar.
Fiyatları ise 95 lira. Evet, burada ise Rinso sıvı deterjan var. Evet, bunlar siyahlar için ve renkliler için. Bunlar 3 litrelik, fiyatları ise 75 TL. Evet, burada ise Peros renkliler ve beyazlar için. Bunlar da 7 kilo, fiyatları ise 120 lira. Bunlar toz deterjanlar. Evet, burada ise Omo renkliler ve beyazlar için arkadaşlar. Bunlar da 5,5 kilo, şöyle renkliler için. Evet, bu da beyazlar için toz deterjan. Fiyatları ise 124 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Persil Kolar 5,5 kiloluk sıvı deterjan, pardon toz deterjan var. Bunların da fiyatları 125 lira 50 kuruş. Çiçeğin markasının şöyle renkliler için toz deterjan var. 5 kilo. Bunun da fiyatı 78 lira. Evet, burada ise yine Çiçeğin markasının beyazlar için toz deterjanı var. Fiyatı 78 lira. Evet, burada ise Rinso toz deterjan var. Bu limon ve karbonatlı 8 kilo, fiyatı 132 lira. Evet, burada ise Ariel toz deterjan var. Bunlar da renklilere özel. Fiyatları ise 250 TL. Evet, burada ise Alo renkliler ve beyazlar için toz deterjan var. Fiyatı ise 215 TL. Evet, burada ise Ariel renklilere daha esintisi. Şöyle göstereyim. Bunlar 4 kilo, fiyatı ise 113 TL. Evet, burada ise Alo kar beyazı şöyle renkliler ve beyazlar için 4 kilo, fiyatı ise 100 TL arkadaşlar. Persil 2,5 kiloluk toz deterjan fiyatı 71 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Tursil leylak bahçesi var. Bunun da fiyatı 145 TL. Burada ise Viking markasının yumuşatıcıları var. Bunlar da 1500 milimlik, fiyatları ise 37 lira 50 kuruş. Evet, burada ise ABC yumuşatıcılar var. Bu da 1440 milimlik, fiyatı 34 lira 50 kuruş. Kosla Vanish var, leke çıkarıcı. Bunların da fiyatları 55 TL. Evet, Cif markasının şöyle banyo ve mutfak tüm yüzeyler için jel var arkadaşlar. Bunlar da 750 milimlik, fiyatları ise 35 lira 50 kuruş. Evet, Çiçeğin markasının tüm yüzey temizleyicisi var. Bu da jel olarak satılıyor arkadaşlar. Şöyle bunlar 750 milimlik, fiyatları ise 15 TL. Evet, Cif markasının kremi var. Limon ve amonyaklı. Bunlar da 750 milimlik, fiyatı ise 33 lira 25 kuruş. Evet, Çiçeğin markasının şöyle kremi var arkadaşlar. Cif Kremleri. Evet, bunlar limonlu ve müge çiçeği, bir de böyle amonyaklı. Bunlar da 750 milimlik fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Porçöz, kireç ve pas sökücü var. Bunlar da 1000 milimlik fiyatları ise 25 TL. Evet, burada ise çiçeğin markasının pas ve kireç sökücü var. Bunlar da 1 litrelik fiyatı ise 14 TL. Burada ise Hink markasının, pardon söyleyemedim. 750, pardon bu, evet 1 litrelik fiyatları ise 15 TL. Evet, burada ise silikonlu temizleyici var. Bu da böyle cam sil oluyor arkadaşlar. Fiyatları ise 18 lira. Evet, burada ise sihirbazlı köpük hijyen var. Bunun da fiyatı 15 TL. Evet, burada ise aspirin var. Çok amaçlı temizleyici. 750 milimlik fiyatları ise 15 TL. Çiçeğin markasının cam temizleyicisi var. Evet, bunun da 1 litre fiyat 18 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Mis Arap sabunu var. Bunlar da böyle 1 litrelik fiyat 26 TL. Burada ise Asperos mavi güç var. Bunlar da böyle 1 litrelik fiyatı 32 lira 75 kuruş. Asperos sarı güç var. Bunlar da 1 litrelik fiyatı ise 32 lira 75 kuruş. Domestos banyo köpük var arkadaşlar. Bir de mutfak köpük var. Bunlar da 450 milimlik fiyatlar ise 28 lira 50 kuruştan 20 TL'ye düşmüş. Çiçeğin markasının yüzey temizleyicileri var. Bunlar da 1500 milimlik fiyatı 14 lira 50 kuruş. Burada ise Bingo oksijen çamaşır suları var. 750 milimlik. Bunlar da şu anda indirimde 20 TL'den 14 TL'ye düşmüş. Domestos Ultra çamaşır suları var. Bunlar da böyle kar beyazı, bir de böyle dağ esintisi. Bunlar 750 milimlik fiyatları ise 23 lira 50 kuruş. Evet, burada ise çiçeğin markasının çamaşır suyuları var. Bunlar da 1250 milimlik fiyatı ise 19 TL. Evet, burada ise Hinking markasının aspirini var. Bunlar da 5 litrelik, fiyatları ise 50 TL arkadaşlar. Burada ise Domestos çamaşır suları var. Bunlar da 3240 milimlik fiyat 69 lira. Evet, burada ise çiçeğin markasının Domestos'u var. Bunlar da 3700 litrelik fiyatı 44 lira 50 kuruş. Evet, çiçeğin markasının şöyle çamaşır suları var. Bunlar da 4 kilo, fiyatları ise 31 lira 50 kuruş.
Hipo çamaşır suları var. Bunlar da 3 litrelik, fiyatı 29 lira 50 kuruş. Evet, burada ise ABC çamaşır suları var. Fiyatları ise 55 TL. Bunlar da 5 4 litrelik oluyor. Evet, burada ise Fax sıvı sabunlar var. Bunlar da böyle 3 litrelik, fiyat ise 44 lira 50 kuruş bir fiyatları var. Evet, burada ise Dalan sabunlar var. Beyaz sabun dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş. Yine böyle Dalan sabunun zeytin olan var. Zeytinyağlı. Bunlar da fiyatı 49 lira 50 kuruş. Burada ise Hacı Şakir Nostalji serisi var. Evet, bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı 89 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Aquin markasının sabun katı güzellik sabunları var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Dalan Sultan Hamamı var. Katı güzellik sabunları fiyatları 34 lira 50 kuruş. Bunlar da böyle beşli olarak satılıyor. Evet, burada ise duş jelleri var arkadaşlar. Katı duş jelleri. Bunlar da şöyle göstereyim. Okyanus ve zeytinyağı özlü. Bunlar da 600 gramlık böyle 4, evet, böyle dörtlü olarak satılıyor. Duru markasının fiyatları ise 44 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.